Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Çok güzel bir taktik buldum. Bu taktiği kullanarak sezon sonu geliyor biliyorsunuz. Bugün ayın on ikisi arkadaşlar, sekiz gün kaldı. Yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman sezonun bitmesine bir hafta kalacak arkadaşlar. Bir hafta kala nasıl daha kolay rank kasabilirsiniz, nasıl K D'nizi daha yükseklere çıkartabilirsiniz bir video çektim arkadaşlar. Bunu düşük kademelerde değil arkadaşlar, yüksek kademede çektim. Taç birim şu anda. Evet, taç birim arkadaşlar. Taç bir kademesine çektim. Hatta iki tane maçımı attım. Ben o maçları birazdan sizlere göstereceğim. Siz izleyeceksiniz. Arkadaşlar bu taktikleri de uygulayarak on sekiz artı on sekiz artı yirmilerde rahatlıkla puan alabileceksiniz. Livik haritasını yapıyoruz arkadaşlar. Böyle hile, bir yere saklama gibi bir taktik değil. O yüzden ben sizlere adım adım göstereceğim. Siz de bunları yaparsanız oyunuza daha fazla bot geliyor. Arkadaşlar ilk yapmanız gereken ayarlar kısmına basıp buradan sağ tarafa en aşağı indiriyorsunuz. Burada şimdi dil seçeneğine basıyorsunuz. Şimdi burada ne alakamız var diyeceksiniz. Şimdi burada arayüz tarafını direkt buradan arkadaşlar dilleri değiştireceğiz. Dili değiştirmek ne işimize yarayacak bizim? Şimdi oyunda bildiğiniz gibi otomatik eşleşme kısmı var arkadaşlar. Şimdi bakın burada eşleşme dili yazıyor. Ben kameramı kenara doğru çekeyim, siz de rahatlıkla görün. Hatta şöyle sağ yukarı koyayım. Şimdi burada diyor ki maçlar dil önceliklerine göre bulunacaktır diyor. Yani şimdi arkadaşlar buradan tıklayalım. Mesela e, Bahasa Endonezya var, işte Portekiz var. Şimdi arkadaşlar burada Çin sunucularını seçebilirsiniz. Ben bu, demin bunları Çin sunucusunda seçtim ve Çin sunucusunda yaptım arkadaşlar. Yani şunlardan bir tanesi seçtim. Şu Arap, bunu seçmeyin. Burada bizden daha fazla oynayanlar var. E, şimdi burada birinci dil ve ikinci dil var. Şimdi biz ne yapacağız? Az oynanan yerleri bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden az oynanan yerleri bulmamız gerekiyor. Mesela şimdi şunların ikisini seçmeyin. Bunların bir, biri şey bölgesi, işte Tayvan bölgesi, biri bilmem ne bölgesi. O taraflar kalabalık oluyor genellikle. Şimdi arkadaşlar Bahasa Meluya kısmını seçerseniz burası genellikle işte Filipinlerin alt tarafındaki adalar oluyormuş. Ben birazcık bastım. Burada Rusça tarafını falan kesinlikle seçmeyin arkadaşlar. Burada Endonezya kısmını da seçebilirsiniz. Çünkü e, bunlara özel de bir tane şey çıktı. Sunucu çıktı zaten. O yüzden orası bayağı bir boş. Yani buradan böyle genel olarak bir iki tur denemeniz lazım. Bunu şeyde eşli modda veya işte normal dörtlü modda girip deneyebilirsiniz kardeşlerim. E, buradan en boşları seçmemiz gerekiyor. En boşu bence hangisi? Ben bunları seçtim, oynadım. Ve burada bile çok fazla bot denk geldi arkadaşlar. beş kill aldım. Birinde altı kill aldım galiba. Birinde de yedi kill aldım. Ve oyun bomboş. E, ikisinde de salak salak benim salaklığım yüzüme öldüm. E, şimdi arkadaşlar buradan boş sunucuda buluyorsunuz. Benim size tavsiyem şu ikisini seçebilirsiniz. Bunlar da genellikle bu saatlerde boşluk oluyor. Çünkü şimdi şöyle mesela hemen bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ben şimdi ikinci telefonumu alıyorum. Mesela ikinci telefonu niye aldım elime şu anda? Google Lens'i açacağım arkadaşlar. Tıkladım. Şimdi buradan çevir kısmına bastım. Şimdi burayı bir tutayım. Bunlar hangi ülkemiş? Bu Çin'miş arkadaşlar. Şu yandakine tutalım. Bu geleneksel Çince. Bak bu basit Çince, bu geleneksel Çince'ymiş. Yani şunlar Çince arkadaşlar. Mesela bu neymiş? Burası Hintçeymiş. Yani Hintlerin oynadığı yer. Burası Tayland'mış. Ee, şuna bir bakalım burası neymiş. Burası Kore'ymiş.
Ee, şu alttaki Japonya'ymış arkadaşlar. E, sol üstteki Arapça, aşağıdaki Endonezya, Filipin falan. Şimdi burası Endonezya'ymış bu arada. Şimdi burada e, Hindistan'ı da seçebilirsiniz. Neden diye soracaksınız. E, şu üstteki oluyor. E, Hindistanlara özel bir tane B G I M diye P U B G Mobile çıktı. Mesela Kore sunucusu ayrı. İşte e, Çin sunucusu ayrı. Bizim oynadığımız global olan ayrı. Bir de geçen sene e, şeyleri Hintlere özel çıkardı. O yüzden Hint'i seçebilirsiniz. Şimdi arayüzü değiştirdik, ne işe yarayacak? Arayüzü değiştirdiğin zaman zaten burası komple değişiyor arkadaşlar. Buradan asıl önemli olan kısım eşleşme dili. Bakın eşleşme dili kısmında bizim burada az oynanan bir ülkeyi bulmamız lazım. Hindistan'ı seçebilirsiniz ama Hindistan'da halen oynayanlar var. O yüzden benim tavsiyem size yani Çin bölgesini seçebilirsiniz. Çin'dekilerin neredeyse yüzde sekseni çünkü kendi orijinal P U B G Mobile'lerini oynuyorlar. Bu tarafı oynamıyorlar. Bu alttaki Kore, Japon'u seçmeyin arkadaşlar. Onlar bizle beraber oynadıkları için e, onlarla çatışırsınız ve baya baya yorulursunuz. Haberiniz olsun. Öküz gibi oynuyor hepsi. Yam yam gibi yapışıyorlar. Şu sağ alttakini veya bu Endonezya'yı da seçebilirsiniz. Ben şimdi şunları seçiyorum arkadaşlar. Hatta şunları seçelim. Hemen bir bakın oyunumuz zaten şimdi birazdan Japonca olacak. Şu üsttekini de seçtiğiniz zaman zaten oyunumuz bir kapanıyor, açılıyor, komple bir Japonca oluyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle korkmayın. Dediğim gibi rahatlıkla gireceğiz, maçımızı oynayacağız ve yüksek puanlarda rank kasabileceğiz arkadaşlar. Şu anda oyuna girdik ve oyunumuz gördüğünüz gibi Çince oldu. Basitleştirilmiş Çince oldu. Birinci dil. İkinci dilde normal Çince'yi seçtim. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Erangel'ı işte hangi moda oynayacaksınız? Livik'i tercih ederim. Livik'ten buradan bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar ayarlamalarınızı. E, çünkü otomatik eşleşmeyi kapatıp da açabilirsiniz. Duo oynuyorsanız da böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle indik. Ufaktan bir loot'umuzu yapalım. Hemen şöyle ufaktan loot'umuzu yapalım. Bakın arkadaşlar burada sizden rica ettiğim sol tarafı takip etmeniz. Sol tarafta çok fazla botların birbirini öldürdüğünü göreceksiniz. Burada önemli olan mobil olmanız lazım arkadaşlar. Sürekli koşun. Aynı yerde durmayın. Her yerde bot çıkıyor. Bakın ilk botumuz geldi mesela. Şimdi buradaki ilk botumuzu öldüreceğiz. Burada amacımız arkadaşlar sezon sonu. Bakın sol tarafta gördüğünüz bir tane bot gitti arkadaşlar bak. Bilmem ne bilmem ne botu vurdu. Şimdi botlar bu şekilde oyunda patır patır. Ha, lan gel şuraya, tamam botumuzu vurduk arkadaşlar. Datka'da bu arada ha, şöyle lan zıpla. Ha, tamam güzel. Şimdi şu botu bir bitirelim arkadaşlar. İlk killimizi buradan çekelim. Tamam güzel. Bakın arkadaşlar sol tarafa baktığınız zaman bayrakları gördüğünüz zaman hep böyle değişik değişik bayraklar görmeye alışın. Bu taraftaki bayraklar çünkü bayağı değişik. Çünkü biz onların sunucularına gerek. Bakın şimdi S üç B falan diye bir tane biri birini öldürür. Bakın Eregos H S. Yani arkadaşlar şu sol taraftaki bayrakları görürseniz Kanada bayrağı falan filan çıkıyor. Bunların çoğu bot oluyor. Botlar şu anda birbirini öldürüyor. O yüzden bu modda hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Ne kadar hızlı olursanız bakın D on sıfır sıfır yedi öldürdü mesela Gu'yu. Bak bir tane daha bot gitti mesela. Groove'da bir tane daha bot gitti. Yani öküz gibi bot vuruyorlar bu modda. O yüzden hızlı olmanız lazım. Sürekli aynı yerde kalmayın. Ben şimdi ilk kez girdiğim için birazcık böyle loot falan yapayım dedim ama böyle arada tabii ki zengin adamlar gelir arkadaşlar ama genelde bot oluyor.
Bakın bir tane daha Chris Cales ve Deon, gördüğünüz gibi arkadaşlar botlar. Bak Chris bir tane daha bot vurdu. Yani botlar hayvan gibi şu anda akıyor arkadaşlar. Yeter ki bunları bulmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben yan tarafa atlamıştım. Buraya geldim. Buradan bir tane daha ana merkezden canlanma hakkı sahip aldım. Bak ileride iki tane bot kapışıyor şu anda. Bu botlar da arkadaşlar bu bölgeye ait botlar. Yani şey söyleyeyim, yerel bölgesinden değişiyor zaten botlar. Mesela bak bot orada birini baymış. Şu botu vurayım. Aha, Ebin Davese ve Türk bayrağı var. Aa, şerefsizlere bak. Yabancı sunucunda gidip bot koymuşlar. Aa. Aga bu şerefsizlik ama. Bak yabancı sunucuya gitmişler arkadaşlar. Yabancı sunucuda bizim şeyi koymuşlar. Türk bayraklı bot koymuşlar. Oğlum biz onları bizim sunucuda bizim bayraklı adamları vuruyoruz. Burada da Türk bayraklı olanla bot mu oluyor? Oy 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 oy. Abi bak bu güzel. Ha, önümde bir tane adam var. O adama hiç bulaşmadan gideceğim arkadaşlar. üç kilimi aldım tertemiz. yirmi dört kişi daha hayatta. Bir tane gerçek kullanıcı gördüm. Hiç bulaşmıyorum ona. Yandan yandan kıytıdan kıytıdan ben kaçar baba. Hiç uğraşamam o adamla. Ona yakalanmam. Ölmek istemiyorum. Bakın sol tarafta yine bir bot bir botu öldürdü arkadaşlar. Yani burada Türk bayraklı görürseniz büyük ihtimalle bottur. Demek ki ismi ya. Bir tane daha bot geldi bana. Allah razı olsun. Şöyle ben dördüncü kilimi de çekeyim arkadaşlar. D on sıfır sıfır yedi. Bu D onu demin vurmamış mı? Oğlum botlar da mı tekrar doğuyor? Bu nasıl oyun ya? Şimdi ben buradan topla ileriye doğru tüyerim aga. Arkadaşlar şu tarafta çatışma var. Zaten on kişi kaldı. Şu anda rahatlıkla artımızı aldık. dört kilimizi aldık. Bak hiç yani ne bir çatışmaya girdim ne bir adamlarla görüştüm arkadaşlar. Ta bak merkez kısmına gittim. Merkezin yanında Blomster, yani en kalabalık olan yerlerden bir tanesini lootladım. Ya burada kaşınıyorum mesela. Şu alt tarafta fight atıyorlar kill alırım diye. Bir kişi daha gitti. Aa, soldan biri geliyor tepeden. Ben şuraya bir yere bir cover alayım en iyisi. O soldaki abi bizi üzebilir. Arkadaşlar bu arada tek maçta değil iki maça gireceğim. İki maçta da sizlere kanıtlayacağım. Hani iki maçta da nasıl oluyor olaylar diye. Şimdi solda bir abimiz geliyor. Ben onu bir yerim gibi arkadaşlar. Şöyle güzel bir spreye oturtalım. Kilimizi de çekelim. Vega. Bak bu da Arap bayraklı mesela. Biz şu anda onlar da şeylerini, dillerini bizim gibi yapmışlar arkadaşlar. Şimdi alt tarafa bir oynayacağım. Bak aa, biri tepeye çıkıyor, biri karşıda. Ya burada birazcık aşağı gitmemem gerekiyor ama belki oradan bir kill çekerim, toplarım. dokuz kişi hayatta kaldı zaten. Rahatlıkla şu anda ilk dörde ilk beşe girdim arkadaşlar. E, sekiz kişi kaldı. Çok güzel. beş killim de var. K D'mi de kastım. Artımı da kastım. Bakın arkadaşlar taç kademesinde etliye sütlüye bulaşmadan sağda adam var. Gördüm ama umarım beni arkalamaz. Şu alt evlerde sıkabilir. Bunun arkadaşı bayılmıştı. O da bana sıkabilir. Bak sağ tepeye çıkıyor şu anda. Tamam, o beni görmemiştir büyük ihtimalle. Burada görmez inşallah. Şu alt, aa, sol tepe var. Sol tepe var. Sol tepe var. Sol tepeye vurursam rahatlarım burada. Yoksa aa, arkaya bot geldi arkadaşlar. Ya çatışmanın arkası, ortasında gördüğünüz gibi bot geliyor. Altı. Allah duydu. Yat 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 yere yat yere yat yere yatma çalışmadı ya. Arkadaşlar deminki maçımızda rahatlıkla kilimizi aldığımız aldığımız Demek ki maçımızda rahatlıkla ilk yukarılara çıktık arkadaşlar. Taş kademesine artı on yedimizi aldık. E ve otomatik olarak da K D'mizi de yükseltmiş olduk. altı kill gayet güzeldi. Neredeyse hiç çatışmaya girmedim. Bir tane gerçek adam vurdum sadece. Şimdi geçelim ikinci maçımıza. Arkadaşlar ikinci maç için de şu arka taraflara indim. Ee, yine sol tarafa bakmanızı rica ediyorum. Botlar sürekli birbirini öldürüyor. Alt tarafa bir takım indi. Ama bu takımlar büyük ihtimalle yeni başlamış bile olabilirler. Çünkü demin bir sprey atmaya çalıştılar. Bakın yolda lay lay lam koşuyorlar. Ben de burada hain bir pusucu olarak arkadaşlar şöyle ilk killimi çektim. Gayet güzel. Diğer arkadaş orada bekliyor. Bakın sıkmıyor. Sağ tarafa bir tane binaya bot girdi arkadaşlar. Gördünüz. Çatışmanın ortasında. Bot girdi. Şöyle ben o tarafa doğru gideyim arkadaşlar. Killlerimizi çektik. Ah be, Simay'ı vurmuşum. Ya Simay kusura bakma. Vallahi rank kasıyordum ya. Rank kasma videosu çekerken sen de burada Sefa'yı da vurmuşum. Bunlar manita mıydı acaba ya? Sefa ile Simay beni bulun. Eğer tanı tanıyorlarsa arkadaşlar gelsinler bir sonraki videoda onlarla bakın. Karşıdan bot geliyor arkadaşlar. Sağ tarafta evimde de bot var. Bak gördüğünüz gibi etrafta sakince botlar var. Çok iyi oynayamayan oyuncular da var. Çünkü bunlar da büyük ihtimalle rank kasmak için bu taktiği yapmış olabilirler arkadaşlar. Böyle bunlar da aynı bizim gibi işte dillerini şeye çevirmişler, Çince'ye çevirmişler. Burada büyük ihtimalle e, biraz da hani kötü oynuyorlardı. Ateş bile edemedi. Hani iki tanesi sabitti. Bak yine üstüme indi mesela. Aa Eragon. Eragon'cum sen de gittin. Kanada bayraklı bir tane kardeşimiz. Şöyle abi emülatör bak orada bot geziyor abi. O botu o botu gördüm, onu alacağım. Şöyle ben bir tepeye doğru uçayım. Abi emülatörde bunları kullanmak çok zor. Lan her yerden bot geliyor. Durun lan. Durun arkadaşlar. Botlar bir sakin olun. Bak halledeceğim sizi. Aha, o botu vurursanız vallahi ben de sizi vururum. Şimdi bu bayıldı. Arkadaşı bir ara kaldırıyor olması lazım. Aha köşede. Kankam selamun aleyküm. Sizi bir lobiye alalım. Eragon H S ve Eragon A H. İki kilimizi daha çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani rakipler de çok iyi oyuncular değil. Taç kademesinde görüyorsunuz. Ateş bile edemeden dört tane gerçek kullanıcı bir tane botu vurdum. Ve şu anda karşı binamda da bot geziyor. Soldaki pencereden görmüşsünüzdür. Benim kameram da sağ üstte kalmış, kusura bakmayın. Şimdi şuradaki bir botçuğumuzu da vuralım. altı kilimizi çekelim arkadaşlar. Tertemiz. Şöyle. Oh, altıncı kilimizi de aldık. Bak sol tarafta yine Türk bayraklı birini vurdular. Bot olabilir. Belki Bronx belki olabilir. Demin çünkü Türk bayraklı botu gördük. Arkadaşlar şu anda alan dışında takılmama rağmen bir M yirmi dört aldım. Bakın bota bakın. Ya alan dışında geldi bana diyor ki beni öldür kardeşim diyor. Taç kademende diyor artıyı al diyor. Tamam yedi kill yaptım. Daha on yedi kişi hayatta. Baya güzel. Alana gideceğiz. Burada enerjimizi de başlıyoruz. Abi V I P patronu falan da burada. T F A takımı var. Bu T F A takımı var. Bir V I P, V I P'ler var bak. V I P'lerle vurdu. Bir de ben varım. Gerek kalan herkes bot büyük ihtimalle. Aha lan o taşın arkasında pusmuş bot mu var orada? Ana tamam ben bunu bir vurayım. Bak arkadaşlar şununla bir şekilli vuruş mu yapsam ne yapsam. Bak orada duruyor kuzu kuzu. Üstü. Aa gerçek adammış bu. Çek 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 çek.
Lan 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 hassasiyet. Aa, tüküreyim. Arkadaşlar iki maçı da gördünüz. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Böyle aman Allah'ım işte normal sunucuya gireyim rank kasmakla uğraşmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunlar neredeyse bomboş. Yani gecenin bu saatinde normalde oyunun aktif olması gerekiyor. Rank kasan insanlar oluyor ki kademem çok düşük de değil arkadaşlar. Tekrardan göstereyim sizlere sezonda. Yani arkadaşlar sezonda taç birim şu anda dört bin yüz yetmiş beş, yani neredeyse assa gireceğim arkadaşlar. Yani ben bir iki maçta, hatta bir maçta atsam artı alsam as olacağım burada. Neredeyse as kademesindeki maçları görüyorsunuz. Yani bir tane rakip gördüm, ona öldüm, o da benim maldım. Düzgün sprey atamadım. Bot sandım çünkü yayılıyordum yani. Ee, onun haricinde de arkadaşlar gayet güzel bir şekilde girip hem K D'nizi yükseltebilirsiniz. Her maç altı yedi kill alsanız arkadaşlar K D'niz otomatik olarak yükselir. E, otomatik olarak da rankınız da yükselir. Yani her maçtan neredeyse artı on dört, artı on beş alabiliyorsunuz. Hani böyle arkadaşlarınızla girseniz bile, botları bölürseniz bile rahat rahat oynayabilirsiniz efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.